Merhaba, geçmiş olsun.
أهلا وسهلا. أهلا وسهلا.
Nasıl kızımız? Hastamız Suriye'den geliyor. Doğuştan işitme kayıplı, kulak tipi işitme kaybı. Bunlar da genellikle işitme cihazları, klasik e, işitme cihazları fayda vermez. Derin işitme kayıplı hastalardır. E, bu tür hastaların duyabilmesi için koklear implantasyon, halk arasındaki deyişiyle biyonik kulak ameliyatı yapıldı. E, ameliyat başarılı geçti. Bu hastalar zaten yardım kuruluşları tarafından gönderiliyor bize. Onlar araştırıyorlar. Hangi merkezde yapılıyor, hangi merkezde iyi yapılıyor, hangi merkezde iyi sonuç alınıyor. Koklear implant, işitme siniri ve beyni sağlam olan e, iç kulak, ağır iç kulak tipi işitme kayıplarında yapılan bir ameliyat. E, iki parçası var. Bir iç parça, bir dış parça. İç parça ameliyatla takılıyor, iç kulağa e, takılıyor. E, dış parça da daha sonra e, iç parçanın üzerine mıknatısla yerleştiriliyor. Dış parçanın görevi sesleri toplayıp kodlayıp iç parçaya iletmek. İç parçada bunu işlemleyip e, işitme sinirine e, elektrik sinyalleri olarak iletiliyor. Daha sonra beyinde işlemlenerek işitme gerçekleşiyor.